Şu anda biz e, Erzincan tarafından geldik. Türkiye'nin her yeri ayrı güzel. Burada hava e, yağmurlu gibiydi ama yağmur yoktu. İleride geldik, bir tane köy varmış, orada güneş vardı. İleride de geldik, burada kar vardı hatta. Şu anda burası da bulutlu. Türkiye'nin her yeri ayrı ayrı güzel. Yolda Ali amca ile tanıştık. Burada sofrası varmış. Kahvaltımızı da burada yaptık. Bir şey demek ister misiniz?
Ben size teşekkür ediyorum. Biz kardeşiz. Türkiye'nin ve Avrupa'nın tüm İslam aleminin alemine canı gönülden selamlarımı sunuyorum. Bu mekanlar sizlerin. Sizler oldukça buralar güzelleşiyor. Sizler olmadığınız zaman zaten buranın bir güzelliği yok yani. Bizler sizlere hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Sizleri burada görmek bize ayrı bir mutluluk veriyor. Size canı gönülden ben teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah cümlemize razı olsun.
Gerçekten sizin gibi güzel yürekli insanlar var oldukça dünya işte her türlü güzelleşir.
Sizler var oldukça daha güzel oluyor.
Allah razı olsun.
Yeter ki sizler var olun. Biz her zaman buralardayız yani. Biz bu dağların kurduyuz yani.
Allah razı olsun. Yani bu insan.